Ezanlar okunuyor, duymuyor musun? Rahman'a secdeye durmuyor musun? Hep gelenler gidiyor, görmüyor musun? Ey kardeş, ibadet için neyi bekliyorsun? Ey kardeş, ibadet için neyi bekliyorsun? Bilmiyor musun ki ölüm anlık, fayda vermez sana son pişmanlık. Yatacağımız kabir karanlık. Ey kardeş, ibadet için neyi bekliyorsun? Ey kardeş, ibadet için neyi bekliyorsun? Sen camilerimizi garip bıraktın, ahireti terk edip dünyaya taptın. Her ikisini dengede tutacaktın. Ey kardeş, İbadet için neyi bekliyorsun? Ey kardeş, ibadet için neyi bekliyorsun? İnanmayanlara yoktur sözümüz. Ukbada hesap verecek elimiz gözümüz. Huzura çıkmaya yoktur yüzümüz. Ey kardeş, ibadet için neyi bekliyorsun? Ey kardeş, ibadet için neyi bekliyorsun?